Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda bir kurtarma operasyonunun ortasındayız. Biliyorsunuz bir süredir şehre dönemiyorum ve dönemeyeceğim de. Ama Dedektif Tarık kaçırılmış. Şimdi Dedektif Tarık'ı kurtarmak için karton kedinin, yani korkunç kedinin evine gireceğim arkadaşlar. Dedektif Tarık'ı evinde saklıyor olmalı. Gerçekten inanamıyorum, bu çok ama çok korkunç. Hadi bir an önce kurtarma görevimize geçelim. Ama tabii ki de göreve geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Hadi arkadaşlar, üç saniye içinde videoyu beğenip abone olabilen herkes yorumlarda adını yazsın. Başladı deyince başlayacak. üç, iki, bir ve başla. Başladı arkadaşlar. Hadi bir, iki ve üç. Tamamdır, bitti. Şimdi herkes elini çeksin. Like atıp abone olabilen varsa hemen yorumlara yazsın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bir an önce kurtarma görevimize geçelim. Herobrine dostum, ne diyorsun? Dedektif Tarık'ı sence bulabilecek miyiz?
Emin değilim fakir. Ama umarım buluruz.
Hadi dostum, bir an önce girelim şu eve.
Fakir dur.
Ha? Herobrine? Ne oldu dostum, neyin var?
Fakir, ikimiz girersek karton kedi uyanabilir. Biliyorsun, kediler çok hassastır. En ufak sese bile uyanabilirler. Ve ben de bildiğin üzere çok sessiz biri değilim. Eve girerken mutlaka gürültü çıkarırım yani. O yüzden senin eee, yalnız girmende fayda var. Evet dostum, evet öyle.
Tamam Herobrine, yalnız gireceğim. Olamaz ya. Arkadaşlar kendimi şimdi harbiden çok yalnız hissettim. Neyse ki sizler yanımdasınız. Hadi bakalım şu eve girelim. Ha? Evi sıradan bir evmiş. Nerede olabilir acaba? Nerede? Dedektif Tarık'ı nerede saklıyor bu ya? Burada mı? Ha? Burada yok. Peki burası? Hayır, burası da değil. Olamaz ya, olamaz. Ha? Olamaz. Sesler geliyor yukarıdan. Arkadaşlar çok sessiz olmam lazım. Şimdi sesinizi çıkarmayın, tamam mı? Hı! Arkadaşlar şimdi sandığın içine bakacağım. Olamaz. Hı? Bu da ne? Olamaz. Arkadaşlar nefesimi tutarken o kadar heyecanlandım ki. Evet, bu haritaya göre tam şu odada gizli bir bölme var. Evet, tam orada. Neyse şu haritayı atalım bir. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi burada gizli bölme nerede olabilir ki? Arkadaşlar bir şey soracağım. Şimdi siz buradan bakınca gizli bölmeyi görebiliyor musunuz? Yani şey, ben göremiyorum da.
Arkadaşlar ben burada gizli bölme falan göremiyorum ya. Ne yapacağız şimdi? Nasıl bulacağız buradaki gizli bölmeyi? Neyse artık. Bütün blokları yoklayacağız. Burada mı? Burada mı? Hayır, burası boş. Olamaz ya. Şu çakal karton kediye bakın ya. Bir de utanmadan gizli bölme yapmış. Nasıl yapmış bunu ya? Nasıl yapmış? Nerede burası? Nerede? Buralarda bir yerde olması lazım. Ha! Olamaz. Olamaz arkadaşlar, gördünüz mü gizli bölmeyi? İnanamıyorum ya. Bu kedi bildiğimiz kedilerden çok daha akıllı. Hadi bir an önce gidip dedektif Tarık'ı kurtaralım arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya? Ha? Burası da neresi? Tuzak falan olmasın. Dedektif Tarık dostum.
Fakir, fakir dostum beni buradan çıkar ne olursun.
Tamam, tamam sakin ol. Şimdi çıkaracağım seni.
Bir an burada sonsuza kadar kalacağımı sandım. Olamaz, çok korkuyorum.
Dedektif Tarık, sakin ol dostum. Tamamdır, açtım kapıyı. Hadi dışarıya gel.
Tamam, bir an önce çıkalım buradan, bir an önce.
Olamaz. Arkadaşlar, ben Dedektif Tarık'ı daha önce hiç bu kadar korkmuş görmedim. Hadi dostum dışarıya gel hadi. Tamamdır. Şimdi iyi misin dostum?
Fakir, gerçekten çok kötü günler geçirdim. Bu karton kedi aslında benim kedim. Bir tane doktor bana bir ilaç verdi ve bunu kedine içir, kendisini çok iyi hissedecek dedi. Ben de kedime içirdim ve çok değişik bir kedi haline geldi. Herkese saldırdı, boyu uzadı.
Tamam, hepsi geçti. Artık sana asla zarar veremez. Hadi bir an önce çıkalım şuradan.
Tamamdır dostum. Hadi hemen şuradan çıkalım. Burada durmak bile istemiyorum artık. Çok korkuyorum.
Merak etme diyorum, artık sana zarar veremeyecek. Hadi gidiyoruz. Hı! Hayır!
Olamaz. Fakir çok uzun süredir içeride. Onu bulmam lazım acilen. Ah, içeri gireceğim artık, yapacak bir şey yok. Of fakir be. Ne kara büyücüsü biter. Ne korkunç kedisi, ne karton kedisi. Ulan hiçbir şey bitmez ya. Ne Aref'i biter, ne başka bir şeyi. Ulan neredesin fakir? Fakir, neredesin? Ha? Burası boş. Of ya of. Başlayacağım böyle işe. Nerede bu çocuk ya? Nerede? Ha? Burası, burası dışarıya açılıyor. Başka neresi var? Bir de burası. Ha? Ha, ha bu da ne? Bir gizli geçit. Olamaz, fakir aşağıda olmalı. Bekle dostum, şimdi geliyorum. Hadi bakalım. Bir an önce gidelim şu fakirleri kurtaralım. Ha? Fakir! Dedektif Tarık! Ne yapıyorsunuz burada?
Herobrine dur dostum dur.
Ya fakir ne diyorsun ya? Ulan ben seni Dedektif Tarık'ı kurtar diye yolladım. Ulan sen de buraya hapsolmuşsun. Hadi lan çıkın lan dışarı. Herobrine bizi dinle. Ya of, neyinizi dinleyeyim? İkiniz de yakalanmışsınız, bir şey becerememişsiniz.
Herobrine sana diyorum, bizi dinle.
Of fakir, ne diyorsun ya, ne diyorsun? Hadi bir an önce çıkın ha! Savaş mı istiyorsun korkunç kedi? Gel o zaman. Gel buraya, olamaz. Olamaz, gel hadi gel, tamamdır. İşte bitti. Hadi in artık çıkalım. Of, çok kötü ısırdı.
Herobrine iyi misin?
Kesin artık sesinizi kesin, çıkıyoruz buradan, yürüyün. Olamaz. Arkadaşlar kedi çok kötü ısırdı. Koşun fakir, koşun. Of, hem tırmaladı hem ısırdı ya, şuna bakar mısınız? Of, hemen buradan çıkmamız lazım. Tedavi olmam lazım ya. Isırdığı yer yanıyor çünkü. Of.
Oh be, sonunda o korkunç yerden kurtulduk. Herobrine çok sağ ol dostum. Sen olmasan oradan kurtulamazdık.
Evet Herobrine, sağ ol dostum. Bu arada sen iyi misin Herobrine? Her yerin kanıyor. Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Ee, kedi beni çok kötü ısırdı. Isırdığı yerler yanıyor. Of.
Herobrine, sen Minecraft'ın en güçlü adamlarından birisin. Merak etme, sana hiçbir şey olmaz.
Evet Herobrine, sana hiçbir şey olmaz, merak etme. Evet, şey biliyorum ama bu sefer farklı hissediyorum. Galiba zehirlendim. Aa.
Dostum hadi hemen şehre gidelim. Seni hastaneye götürelim.
Tamam gidelim. Ah, olamaz. Başım dönüyor. Aa, gözüm kararıyor. Neler oluyor? Zehirlendim. Aa.
Dedektif Tarık koş. Herobrine bayıldı. Koş Dedektif Tarık koş. Herobrine, Herobrine dostum iyi misin? Ses ver Herobrine.
Fakir, fakir şoka girmiş dostum, şoka girmiş.
Olamaz, ne yapacağız şimdi? Herobrine beni duyuyor musun? Herobrine sana diyorum.
Ee, sizi duyuyorum. Miau. Aa fakir, ateşim çıktı. Aa.
Olamaz, olamaz, neler oluyor Herobrine'a?
Fakir, korkunç kedi onu ısırmasıyla Herobrine enfeksiyon kapmış olmalı dostum.
Bu enfeksiyonu nasıl düzelteceğiz ya? Nasıl taşıyacağız Herobrine'i şimdi?
Hiçbir fikrim yok, hiçbir fikrim yok.
Olamaz. Arkadaşlar sizce Herobrine'e ne oluyor? Hepiniz yorumlara yazın, tamam mı? Herobrine bizim için çok önemli. Onun başına bir şey gelsin istemiyoruz. Fikri olan herkes yorumlara yazsın, tamam mı? Herobrine'in başına ne gelmiş olabilir? Çünkü Herobrine'i biliyorsunuz. Çok güçlü. Bir ısırıkla bu hale gelebilecek biri değil arkadaşlar.
Evet, bence de öyle.
Dedektif Tarık, dostum, sence Herobrine'e ne oluyor olabilir? Hiçbir fikrin yok mu? Sonuçta o kedi senin kedin, anlıyor musun?
Hayır fakir, o kedi benim kedim değil. Benim kedim ufacıktı. Hatta tatlı ve sevimliydi.
Olamaz. Peki Herobrine'e ne olmuş olabilir?
Dedektif Tarık. Herobrine yok. Şimdi buradaydı, nereye gitti?
Bilmiyorum dostum, bilmiyorum. Ama kafayı yemek üzereyim.
Olamaz. Herobrine'i bulmamız lazım. Arkadaşlar neler oluyor? Bilen varsa hemen yazsın, tamam mı? Çok ama çok korkuyorum.